Doktor.
Başınız sağ olsun. Anneyi kurtaramadık. Ancak bebeğiniz kurtuldu. Bir kızınız oldu Kemal Bey.
Hayır! Billur, Billur, ölemezsin. Beni bırakamazsın. Hayır, hayır, hayır.
Baba, kahvaltı hazır. Baba, baba.
Baba, niye cevap vermiyorsun? Burada olduğunu biliyorum.
Rahat bırak beni.
Kahvaltını hazırladım baba.
İstemiyorum. Çık bu odadan.
Ben sana ne yaptım baba? Suçum ne?
Karım senin yüzünden öldü. Onu sen öldürdün. Uğursuz mahluk. Daha ne istiyorsun?
Sevgi baba. Beni sevdiğini söylemeni istiyorum. Sen benim babamsın. Bir kerecik olsun beni sevdiğini söyleyemez misin?
Sus. Kendini acındırmaya çalışma. Seni sevmiyorum.
Dayım bu. Dayım geldi.
Onu görmeyeceksin. Dışarı çıkma. Onunla konuşmandan hoşlanmıyorum. Anladın mı? Burada kalacaksın.
Baba, senin dışında gördüğüm tek insan o.
Sana dışarı çıkmayacaksın dedim.
Bugüne kadar hiç evin dışına çıkmadım. Okula bile gitmedim. Yalnız radyo dinliyorum. Sadece dayım geldiği zaman onun yanında insan olduğumu anlıyorum. Onunla konuşmamı engelleyemez. <laughs> Çıkacağım ve beni bu mezardan kurtarmasını söyleyeceğim.
Burayı mezar haline anneni öldürerek sen getirdin. Gir içeri!
Hayır! Hayır! Bunu yapamazsın! Dayımla konuşmam lazım. Aç! Aç şunu! Aç diyorum! Aç! Aç! Lütfen aç!